Merhaba sevgili birinci sınıflar, hoş geldiniz hepiniz. Şimdi çocuklar, sizlerle birlikte bu zamana kadar ne yaptık bir özet geçelim. 3 kere çizgi çalışması çalıştık ve ne demiştik? Ne kadar çok çizgileri çizersek o kadar çok harf yazarken, sesleri öğrenirken elimiz alışacak. Şimdi geldik artık koca bir serüvenin içerisine giriyoruz sizlerle birlikte. Artık okumayı yazmayı öğreniyoruz ve ilk sesimiz A sesi. Bunu öğrenirken önemli püf nokta detaylar, her şeyi hep birlikte öğreneceğiz. Bir bakalım tam olarak ne öğreneceğiz öğretmenim? A sesini hissetme ve tanımayı, A sesini ayırt etmeyi ve A sesini okumayı, aynı zamanda yazmayı hep birlikte öğrenmiş olacağız. Neyi öğrenecektik arkadaşlar biz? A sesini. Bu nedir peki, bu görmüş olduğunuz görseldeki meyve nedir? Haydi bakalım hep birlikte söyleyelim. Armut. Armut. Neymiş bu? Armut. Hangi sesi öğreniyoruz? A sesini öğreniyoruz. O zaman dersimize güzel mi güzel, çok mutlu. Hatta şöyle yanakları pembiş pembiş bir armutla dersimize başladık. Bakalım devamında bizleri neler bekliyor. Şimdi A harfi arkadaşlar, bir büyük harf bir de küçük harf vardır. Bütün harflerde hem büyüğü vardır hem de küçüğü vardır. Bunlara dikkat edeceğiz. Bol bol yazarak öğreneceğiz zaten. Şimdi A sesini öğrenirken bakalım burada hangi hayvanlar bizlere bu A sesini öğrenirken eşlik edecek. Neymiş bu? Hadi bakalım, bunu zaten herkes biliyordur. Arı. Tekrar edelim. Arı. Şimdi alta geçtiğim şu kocaman iri pençeli hayvan nedir arkadaşlar? Haydi bakalım söylüyoruz. Lütfen benimle birlikte tekrar edin. Böylelikle daha hızlı öğreneceksinizdir. A, Y. A, Y. Hangi harfi öğreniyoruz? Hangi sesi öğreniyoruz? A. O zaman hayvanımız hangi hayvan? A, Y. Evet, harikasınız. Şimdi gelelim üçüncü hayvanımıza. Bakın ne kadar mutlu. Elinde de muz var. Birazcık karnı acıkmış galiba. Neydir bu hayvanımızın adı? Maymun. Maymun. Evet, geldik buraya. Buradaki hayvanımız bakın gördüğünüz gibi bembeyaz kahverengi yeleleri olan, saçları olan güzel mi güzel bir at. Neymiş? At. Tekrar ediyoruz. At. Aferin size. Ve geldik bize bu dersimizde eşlik eden diğer hayvanımıza. Bakın dala sarılmış ağaca birazcık da bu hayvanlar uyuşuktur. Hangi hayvan bu? Koala. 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 Koala hayvanına da geldiğimize göre o zaman haydi bakalım tekrar edelim. Hangi sesi öğreniyoruz biz?
A sesini, hangi sesi? A sesini öğreniyoruz. Geçtik bakalım bu A sesini öğrenirken daha bize neler neler eşlik edecek. Sorum da diyor ki, buradaki yazı da bana diyor ki aşağıdaki görselleri inceleyelim. A sesi ile başlayanları işaretleyelim. Benim için burada önemli olan şimdi içerisinde A harfiyle başlayanları işaretlemek. Bakın içerisinde A harfi olanları demiyor çocuklar. Buna çok dikkat ediyoruz. Yönergeleri çok doğru almamız gerekiyor. A ile başlayanları, A sesiyle başlayacak buradaki görseldeki neler varsa. Şimdi bakalım. Bu ne? Papağan. Tekrar ediyorum. Bakalım A sesiyle mi başlıyor? Pa, pağan, papağan. A sesiyle başlamıyor değil mi çocuklar? Papağan. Bakın hangi sesi öğreniyordum? A. Ama burada papağan diyorum. Demek ki bu A sesiyle başlamıyor. Bunu eledim. Bakalım burada ne var? At var. Hadi bakalım tekrar ediyoruz. At. Tekrar edelim. At. A sesiyle başlar mı? Evet, bakın A sesini öğreniyorum. Hayvanım at. A diyorum. A'la başlıyorum. At. O zaman seni güzelce şöyle daire içine aldık. Burada ne var? <laughs> Çok sevimli, çok tatlı. Şöyle yine pembiş yanaklar çizelim. Bir muz var. Muz A sesiyle mi başlar? Birkaç kere dinleyelim bakalım. Muz. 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 Muzun içerisinde A sesi hiç yoktur arkadaşlar. Bakın muz, hiç A ile ilgili bir şey demedim. A sesi yoktur. O yüzden seni de eliyorum. Burada ne var? Gördüğünüz gibi ay var. Ne var? Ay. Sizce arkadaşlar ay A sesiyle mi başlar? Haydi benimle birlikte tekrar edin. Çünkü siz söylediğiniz zaman kendi sesinizden duyacağınız için bence baş harfi A ile mi değil mi çok rahatlıkla anlayacaksınız. Hadi bakalım birlikte tekrar ediyoruz. Ay, ay. Ne sesi öğreniyorum? A sesini öğreniyorum. Ay, A sesiyle başlar mı? Hadi bakalım cevabı aldım. Aferin, doğru cevaplayanları tebrik ediyorum. Evet, başlar. Ay. Geldik arkadaşlar. Bu nedir? Yıldız. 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 Sizce yıldız A sesiyle mi başlar? Yıldız. Herhangi bir A sesi çıkartmadım. O yüzden yıldızımızı da eliyoruz. Burada ne var? Dışarı çıkarken sürekli ayağımıza giydiğimiz ayakkabı. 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 O zaman sizce A sesiyle başlar mı? Ayakkabı diyorsam eğer, evet öğretmenim, doğru cevaplar veren varsa tebrik ederim. Ayakkabı A sesiyle başlar. Bir de burada ne var arkadaşlar? Aşçımız var. Hadi bakalım aşçı A sesiyle başlar mı?
Öğrendiğimiz ses A. Bu kim? Aşçı, aşçı, aşçı. Sizce A sesi var mı? Evet, aşçıda A sesi vardır. Doğru cevabımız 4 taneymiş. Bilenleri tebrik ediyorum, tekrar ediyorum. Lütfen kelimeleri benimle birlikte tekrar edin. Kendi nasıl A sesi çıkardığınızda kendi kulaklarınızı duyarsanız daha hızlı öğrenirsiniz. Hadi bakalım sorumuzda ne diyor? Aşağıdaki görselleri inceleyelim. A sesinin başta mı, sonda mı yoksa ortada mı olduğunu bularak işaretleyelim. Önemli bir sayfa, genelde birinci sınıf serüveninde bu sayfada her yerde bu sayfayla sürekli karşılaşacaksınız çocuklar. O yüzden mutlaka bu sayfanın bize ne anlatmak istediğine dikkat edelim. Bakın, A sesi en baş harfi mi, ortadaki harfi mi yoksa sonda harfi mi, bunu bulacağız. Neydi bu? Ayı. A, Y. A, Y. Hangi sesi öğreniyorum? A, A, Y. Başta mı, sonda mı, ortada mı? Tabii ki de başta öğretmenim. Çünkü A, Y. Evet, gelelim buraya. Bu neydi? Balina. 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 Bakın A'la mı başlıyor sizce? Ba, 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 ba. Ba diyorum. Demek ki A ile başlamıyor ama ba, orada bir A var ortasında arkadaşlar. Demiştik ya, başta mı, sonda mı yoksa ortada mı diye. Bir de tekrar edelim. Balina. Bakın A sesiyle bitti. Balina. Balina. A, A, A. O yüzden A sesiyle bitiyor. Ne kadar çok A dedik. Artık bence A sesi bizde oturmuştur diye düşünüyorum. Bu nedir? Tatlı mı tatlı bir zürafa. Zürafa A sesiyle mi başlar? Zürafa, zürafa. A sesiyle başlamıyor değil mi arkadaşlar? Bakalım ortada var mı? Zürafa, zürafa. Evet, ortada vardır. Bir de sonda var mı? Bir bakalım. Zürafa, zürafa. A sesini öğreniyoruz. Zürafa. Evet, sonda da yine A sesi bulunur. Gelelim şapkaya. Bakın baş harfi sizce A mıdır? Şapka, şapka. A'la mı başlıyorum? Hayır, A'la başlamıyorum. O yüzden A sesi başta değildir. Bakalım ortada var mı? Şapka, şapka. O zaman öğretmenim evet ortada vardır diyenleri tebrik ederim. Bakın tekrar ediyorum. Şa. Gördünüz mü? Bakın A sesi çıkıyor. Şapka. O zaman sonda var mıdır? Şapka. Şapka. Evet, sonda var diyenleri de tebrik ederim. Şapka sonda da vardır. Burada da kocaman göbüşü olan bir patlıcan vardır. Bakalım başta var mı? Patlıcan. Patlıcan. A sesiyle başlamıyor arkadaşlar. Patlıcan. Patlıcan.
Nerede var? Ortada var diyen olduysa tebrik ederim. Doğru cevabı bulmuş demektir. Geldik son hayvanımıza. Burada da ne var? Arı. Hangi sesi öğreniyoruz biz? A sesini öğreniyoruz. A, R, A, R. Başında var mı sizce? Bence cevabı hemen buldunuz. Evet öğretmenim, başında var diyenleri tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, öğrendiğimize göre hop bir sonraki sayfamızda bakalım bizden ne istiyor? Ne diyor? A sesiyle başlayanları işaretleyelim diyor. Yani bir önceki sayfanın sadece başlangıcını soran bir sayfa. Bakalım hangi hayvanımızda bu? At. Hangi hayvan? At. A sesiyle başlar mı? At. Evet, A sesiyle başlar. İşaretledik ve hemen devam ediyoruz ikinciye. Burada ne var arkadaşlar? Uçak. Uçak. Uçak A sesiyle mi başlar? Uçak. Bakın U diyorum. Demek ki A sesi çıkmıyor. Hayır, başlamaz. Sen hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü sadece başlayanları işaretleyin diyor. Bu arada A sesi vardır uçakta. Bakın. U, ça, A, uçak. A sesi vardır ama dediğim gibi başta istiyor. Başta yoktur. Sen elendin uçak. Burada ne var arkadaşlar? Ayva. Neymiş? Tekrar ediyoruz. Ayva. Ayva. Neyle başlar? A sesiyle başlar mı? Evet. Ayva A sesiyle başlar ve hemen işaretledik. Gelelim diğer soruya. Diyor ki burada da A sesi sonda olanları işaretleyelim. En sonda olacak. Öbürleri beni ilgilendirmiyor diyor. Başında ve ortasında varsa kabul etmiyorum. En sonunda olacak diyor. Bakalım balinaya. Ba, li, na. Balina. Balina. A sesi var mı sonda? Dikkat edelim. Balina. Var mı? Evet var. Sonunda A sesi bulunuyor. Balina. Na. A. Balina. Harika. Zürafaya bakalım. Zürafa. Zürafa diye bitiyorsa A sesiyle bitiyordur diyebilirim. Ve ben bunu da işaretlemiş oldum. Burada ne var? Yorgun, mutsuz bir tavuk var arkadaşlar. Bakalım A sesiyle bitecek mi? Tavuk. Tavuk. Evet, A sesi var. Bir yerden aldınız değil mi o A sesini? Bakın. Ta, A. Ama bana ne diyor? Sonda olacak. Sonda var mı? Dikkatli dinleyin. Tavuk. A'la mı bitiyor? Tavuk. Hayır, A'la bitmiyor. O zaman seni de işaretlemem sevgili tavuk diyorum. Ve hemen bir sonraki sayfama geçiyorum. Evet, çizgi çalışmalarımızı neden yaptığımızı öğreneceğimiz bir sayfa. Harflerimizi, seslerimizi yazarken daha güzel, daha böyle elimizin aktığı bir yazı şeklimiz olması için bizler bol bol çizgi çalışması yaptık. Şimdi ne diyormuş bakalım. Aşağıda A seslerinin yazılış yönlerine dikkat ederek önce küçük A'yı sonra büyük A'yı yazalım. Şimdi size çizgi çalışmaları yaparken aman çok dikkat çocuklar demiştim. Neye? Ok yönlerine. Aman dikkat, tekrar ediyoruz. Ok yönleri çok önemli. Diyor ki bana sen önce şöyle yap, sonra yukarıdan aşağı indir. Yani şu şekilde arkadaşlar. Önce buradan geldim. Sonra yukarıdan aşağı indirdim. Bakın ne yaptım? Önce şuradan aşağı doğru gittim. Sonra yukarıdan aşağı indirdim. A sesini hop yapmış oldum. Şimdi ne var sırada? Büyük A var. Yine bakın şöyle yapmıyorum. Şöyle şöyle yaptığım anda ben bunu yanlış yazmış olurum. Yani tersine yazmış olurum. Ne yapacağım? Oklara dikkat edeceğim. Ne diyor? Yukarıdan aşağı çeker misin diyor. Tabii ki de diyorum, yukarıdan aşağı bir çizgi çektim. Bak bu birinci hareketim. İkinci hareketimde diyor ki bir de şu tepe noktasından bir tane daha indirir misin diyor. Tabii ki de indiririm. Tepe noktasından bir tane daha indirdim. Ve ortasına, ikisinin ortasına bir çizgi diyor. Ama nereden diyor? Bakın buradan buraya doğru, soldan sağa doğru, soldan sağa doğru. Tekrar buradan indirdim. Buradan indirdim ve üçüncü hareketimi yaparak bitirmiş oldum. Hangi harfi öğreniyoruz? Hangi sesi öğreniyoruz? A. Neymiş bunlar? A. Evet, haydi bakalım devam edelim. Hop çevirdik. Allah, biraz zor çevrildi bu sayfa. İnatçı bir sayfaya denk gelmişiz. Diyor ki burada şimdi aşağıdaki A harfinin içerisine küçük a ve büyük A yazalım diyor. Tabii ki de yazarız. Ne öğrenmiştik, ne demiştik? Önce şöyle döndürüyordum. Sonra buradan hop indiriyordum. Önce şöyle bir döndürüyordum. Sonra buradan hop indiriyordum. Bu kadar mı? Bu kadar. Önce şöyle bir döndürdüm. Sonra buradan hop indirdim. Normalde bir tane yazıp bırakabilirim ama tekrar olsun diye şöyle biraz da küçük yazdım ki tekrar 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 yazalım. Şimdi bir de büyük A yazalım. Buradan hop indirdim. Sonra sağdan indirdim ve ikisini birleştirdim. Yukarıdan aşağıya çizdim. Buradan çektim yukarıdan aşağı, buradan da ve hop birleştirmiş oldum. Hop geçelim diğer sayfamıza. Aşağıdaki atın içerisinde bulunan A harflerini bularak işaretleyelim. En eğlenceli bence burası arkadaşlar. Çünkü sizler A harfinin neye benzediğini artık çok iyi gördüğünüz için ne yapmış olacaksınız? Kolaylıkla A harflerini anlamış oldunuz, yazmış olacaksınız. Bakalım hemen bulalım. Şöyle kırmızı bir kalem aldım. Bakın burada bir A harfi var. Küçük A. A. Bu da A.
A. Bakın bunlar değil değil değil, sen de değilsin, sen de git. Bu artı işareti bir kere, sen de git. Aha burada buldum. Bacağında var bakın iki tane A, A. Şurada da var. Hangi ses bu? A. Burada da var. A. Hop. İşte buralarda da var ve ben bir sürü A harfi bulmuş oldum. Gelelim diğer bir soruma. Diyor ki adında A sesi bulunan görsellerin altındaki kutucuğu işaretleyelim diyor. Tabii ki de işaretleyebiliriz. Bakalım adında A sesi bulunanlar hangisi? Bu arada bakın başta sonda ortada demiyor, fark etmez. Yeter ki A sesi bulunsun. Bu neydi? Kalem, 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 kalem var mı? Evet var. Kalem ortada var ama bizim için bu önemli değil. Yeter ki olsun. Bu ne arkadaşlar? Kelebek. Kelebek. Herhangi bir A sesi var mı? Kelebek. Hayır yok. O yüzden kelebekçiğim sana şimdilik bay bay diyorum. Daha sonra diğer harflerde seninle tekrar görüşeceğiz. Bu neydi arkadaşlar? Sincap. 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 İçinde A sesi var mı? Sincap. Evet, bulanlar varsa tebrik ederim. Sincap'ın içinde A sesi var. Bu nedir? Fil. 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 Var mı A sesi? Hayır yok. Bu neydi? Makas. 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 Var mı A sesi arkadaşlar? Evet var. Hem de iki tane var öğretmenim. Ma, kas. A, A. İki tane var diyenler varsa onlara çift alkış, aferin size. Bu neydi? Zürafa. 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 Var mıdır? Evet. Hem de bunda da iki tane vardır diyenleri tebrik ediyorum. Benimle birlikte tekrar etmeyi lütfen arkadaşlar unutmayın. O kadar çok A dedim ki artık sizler de yoruldunuz mu A demekten arkadaşlar? Ama yorulmak yok. Bizler bu okuma yazmayı bitireceğiz bu sene, tamamlayacağız. Haydi bakalım devam edelim. Aşağıdaki görselin adında A harfleri yuvarlak içine alalım. A harflerini yuvarlak içine alalım. Şimdi görselin altında ne var burada? Hop, bence hemen buldunuz. Ne var? A sesi var. Aldım. Gelelim buna. Ne yazıyor biliyor musunuz burada? Kabak yazıyor. Kabak. A seslerini A, A. İki tane A var burada. Hemen buldum. Evet, geldik nereye? Atatürk'ümüze. Bakalım Atatürk'te A harfi var mı? Evet. Ne var burada? Başlangıcında var. A. Bir de ortada var. A. İki tane de Atatürk'te bulduk. Ve gelelim bayrağımıza. Bakalım bayrakta A harfleri var mı? Var mı sizce? Cevap verin bakalım, var mı? Hem de iki tane var diyenleri alkışlıyorum. A sesi bir tane burada, bir tane de burada olmak üzere bütün A seslerini bulmuş olduk diyorum ve sizleri kocaman tebrik ediyorum. Artık ilk A harfi, ilk sesimizi, ilk harfimizi öğrenmeyi başardık. Hangi harfti bu?
A sesini öğrendik. Aferin size. Artık bundan sonra geri kalan ikinci harfimize geçeceğiz. Bakalım neler öğrendik. A sesini hissetmeyi ve tanımayı, A sesini ayırt etmeyi ve A sesini okumayı, yazmayı birlikte öğrenmiş olduk arkadaşlar. Ve bundan sonraki harfimizi ben söylemeyeyim, sürpriz olsun ama bence heyecanla bekleyin. Çünkü yine aynı şekilde güzel örneklerle, bol bol örneklerle öğrenmiş olacağız. Haydi bakalım, ödüllü soruyu bulmanızı istiyorum. Okuyorum. Başında ve ortasında A sesi olan bir sözcük söyler misiniz? Başında ve ortasında A sesi olacak. Sizler bunu düşünürken bizler bir sonraki video için hazırlık yapıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın.